Çalışma Bakanı'na defalarca Dilovası katliamını sordum. Cevap vermedi, veremedi. Çünkü suçlular utanmıyorlar ve hesap vermiyorlar. Bu gece genel kuruldan çıkmayacağım ve açıklama bekleyeceğim. Bu mazlumlar için açıklama bekleyeceğim. Bilirkişi raporu ve iddianame üzerinde siyasi baskı var. Bakanlık kaçak iş yerini denetlemediği, iş güvenliği uzmanları depoya hiç gitmediği, elli metre yakınındaki İşkur yangın tertibatı olmadığı halde ruhsat alan iş yerine işçi gönderdiği için bakanlık suçludur. Çalışma Bakanı çok suçlu ama iddianamede S G K suçtan zarar gören gösteriliyor. Böyle bir utanmazlık olamaz. S G K çok suçlu ama iddianamede suçtan zarar gören gösteriliyor. Böyle bir şeyi hayatta görmedim. O kadar suçlular ki
Kütahya Milletvekili İsmail Çağlar Bayırcı.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Benim sorularım Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız olacak. Sayın Bakanım,